Selamlar sevgili dostlar. Bugün Shyvana ile oynuyoruz. Zaten desteği az biraz biliyorsunuz. O yüzden çok anlatmayacağım. Teke tek çatışma kalsın. Onun dışında Shyvana'yı da elimde isteyeceğim. Geri kalanları gönderelim. Destemiz aslında bir müdüre tersi dost bitmiyorum. Saldırı ve destekli etkilerim bir kez daha tetiklenir diyor ya. Arkadaşlar. Saldırdığında artı 1 artı 1 değil artı 2 artı 2 alacak. Bu bence mükemmel bir olay. Bir de üstüne level atlatabilirsek artı 2 artı 2 alacak. Çok iyi. Şimdi bu deste bizim için çok zor olabilir. Çünkü inanılmaz hızlı başlayabilirler arkadaşlar desteğe. Güzel. Karşıda büyük ihtimalle bir müdüre tersi destesi. Çok iyi de oynayabilecek bir şeyimiz yok. Neyse gelsin abim. Bence burada bu kaşifin hatasını almayı tercih edebiliriz.
Tuzak kuruldu.
Tamam baba, bu bizim için okey. Neden bizim için okey? Ben Lejyon Yağmacısı oynayacak diye düşündüm. Tamam, şimdi Shyvana mı oynayacağım?
Freljord'u birleştireceğim.
Ehe. <laughs> Şimdi sessiz düşünüyorum. İki manası var değil mi? Hizaya gel oynasam üstüne teke tek çatışmayla elinden rahat alırım. Okey, bu tür Shyvana oynamayalım.
Beklediğim yeter.
Evet, yanlış oynadım arkadaşlar. Gerçekten yanlış oynadık. Burada Shyvana'yı her şekilde oynamam lazımdı sanırım. Yaptığım plan evdeki hesap çarşı uymadı gerçekten.
Daha gazabı çıkmaya çalış.
Şimdi müdür ablam gelsin. Bir de işin güzel tarafı bir birim çekersin. Çektiğin birim ejderse saldıran olur diyor ya arkadaşlar. Tersi artı kanat getiren baba ejder eşittir 2 ejderha daha. Çığ buz tuttur. Buff'ı buna veriyor olması inanılmaz üzdü. Şimdi saldırdığım zaman artı 2 artı 2 alıyor değil mi? 6'ya çıkıyor. Bu turluk zaten ya.
Onlara yolu göster.
Gerçi bunun bir özelliği yok ki abi. Saldırdığı zaman her şekilde yapacak. Bir tık misplay yapmış olabiliriz. Tamamen yağmacı odaklı gittim ama. Az bir sıkıntı demem. 6 manadayız gerçi. Baştan başa saldırılar güzel.
Olamaz.
1 mana ha oynadığı kart. <laughs> Gel abim. 2 manalık teke tek çatışmaya da hizaya geldik. Manam kalsın diye aslında bu yaptığım hamle bir tık. Ne bu? Cemalowski'nin ligi. Kameloski. Beyefendi bizi çok zora soktunuz. Okey, turu bitir. Bana göre hava hoş kanki. Bana göre hava inanılmaz hoş hem de kanki.
Gazabından kork.
Ölüyor değil mi böyle yaptığımız zaman? Baba şöyle yapalım. Şimdi 5'e 6 olması bence güzel. Baştan başa saldırıyla bu tür level atlatabilirim ki hizaya gel atıyor olacağım.
Vakit gel. Kaldır.
Aslında şimdi bak buna verirsem sıkıntı yaşayabiliriz değil mi? O zaman şöyle yapacağız. Buna artı 2 vereceğim. Bu şekilde deniyor olacağım. Eğer elinde varsa bir buz tuttur yine bunu atmak zorunda. Baştan başa saldırıyla da bununla bunu takaslıyor olacağım. Yok artık. <laughs> Şaka yapıyorsun. Tamam. Peki burada ben ek olarak böyle yaparsam ne olur? Elinden almış olurum değil mi? Shyvana bu tur gidiyor galiba ya. Okey, sonuçtandır. Şimdi 5'e 3 ya. Arkadaşlar. 6'ya 7 olacak bu sayede. Ardından diğer tur yine bir baştan başa saldırı ya da başka bir ejderha oynayabilirim. Ki yere blok çıkabilirim. Güzel abi. Bu sayede iyileşmiş oldu. Turu bitir. Bunu yapacak. Yok, yapmayacak. Teke tek çatışma bayağı iyi.
Savaş anası bizi birleştirecek.
Şimdi bence burada mahvolmuş Kadregrin'le buna artı 1 artı 1 verelim. Ve rakip çekeri olsun. Burada asıl amacım baştan başa saldırı ki iki kartı var abi. Şimdi aşko. Bu şekilde yapabilirim diye düşünüyorum ben açıkçası. Kilitle. Burada bana göre hava hoş, bana göre neden hava hoş? Sadece kanat gelen baba ejdere ihtiyacım var. Gel abi. Bak tek bir şey istiyorum. Bununla saldırmama izin ver aga. Sadece bunu istiyorum senden. Buz tutturman, öldürmen hiç o kadar umurumda değil ki. Çok iyisin. Bunu mecbur buna atıyor olacağım. Bunun ölmemesi lazım arkadaşlar. Bunun bir hasar daha olsa hiç düşünmez atardım. Çok iyi. Hem buff gelecek hem iyileşecek, turu bana geçirmiş oldu. Ben sana çok teşekkür ediyorum beyefendi. Burada komboyu size gösteriyorum. Porsuk. Ulan ikisi de ejderha gelmedi. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Neyse. <laughs> Yorum yok abi. Gerçekten yorum yok. Bu da şanssızlığın babası. Ya ölmediği sürece sıkıntım yok ya. Buradan sonra... Abi Kadregrin gelsin.
4'e 11 kanki. Yap hamleni. Teke tek çatışmam var. Ki diğer tur bir kanat geren baba ejder daha oynayacağım ki gördüğünüz üzere rakip zaten direkt sur verdi arkadaşlar. <laughs> Okey, bir el daha girelim hadi. Karşımızda şimdi Leona ve Diana var arkadaşlar. LT Kenny isimli beyefendiye karşı oynuyoruz. Ve bence bu el aynen böyle kalabilir. Sırasıyla oynuyor olacağım. 2, 3, 4 inanılmaz iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü sustur abim. Hatta dur susturma ya. Bu beyefendinin elinde de tahminen şeyler vardır. Yani agro oynayacak adam. Erken aşamada bitirme odaklı gidecek. Leona da devamını getirecek diye düşünüyorum. Okeydir, pas geç. Adam bir şey oynamazsa ben de çok bir şey oynamayı düşünmüyorum. Fil beyefendi gelsin abi. Çok iyisin. Şimdi 3 manaya 3'e 4 inanılmaz güzel bir kart. Rakibin de 3 manaya 3'e 4'ü var. Takısa sokmak isterse bana göre hava hoş. Çok anladığım bir hamle olmadı sanırım. Harika taptik. Hizaya gel gelsin. Bu 4'e 5 olacak. 3'e 4. Nasıl ya? Sırf faydalı tesiri var falan diye verdi galiba bunu. Aslında burada var ya. Afet atsam buna bu şekilde 4'e 5, 5'e 6 falan oluyor değil mi? Okey, pas geç. Daha iyi bir şey bekletebilirim. Bir tık daha safe oynayabiliriz. Ama sıkıntı şu ki bu yeni gelen kartlarla inanılmaz güçlenmiş kartlar var artık. Gel abi Porsuka'ya. Mesela 5'e 6'yı nasıl keseceğiz? Şu an onu düşünüyorum.
Ay ışığı kadar soğuk ve merhametli.
Çok iyisin. Gerçi susturup kesebiliriz değil mi bunu?
Işığımız daha çok parlıyor.
Bir tane daha mı vereceksin?
Önemsiz.
Problem değil. Güvendiğim şey kesinlikle hizaya gel bu arada. 6'ya 4. Bal kaymak. Sadece bununla saldıracaktır. Koy kanki takasa. Ve ardından pas geç. Şimdi işin güzel tarafı şu ki çok iyisin. Kadregrin gelsin ve artı 1 artı 1 verelim. Aynı zamanda rakip çeker. 2'ye 3'ünü de alacağım. Burada 6'ya 6 ile yine saldırıyor olacağım. 6 olması hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Güzel abi.
Bitecekler.
Kilitle. Ek buff verecek olursa hizaya gelim var. Gentleman düellom var. Sustur ne ya?
Neyse elinden aldık yine. Hiddet tesiri gitmiş olması inanılmaz kötü oldu. O ayrı bir konu. Ama olsun. Ne zaman level atlıyor? 9'da 16. Gentleman düellosu bayağı iyi gelecek. Aynı zamanda istersek canla basabiliriz şu an. Gel abi. Burada devre dışı bırakmayı tercih ediyor olacağım. En güçsüz iki düşmanı sersemletirsin. Bu ve bu stun yiyecek. Zaten onlar bizim savunma kartlarımız. Ardından abi burada yine aynı zımbırtıyı tercih ediyor olacağım. Ardından turu bitir. Şimdi 8 manadayız ya kanki. Vazgeçtim.
Önemsizler.
Ya da çok daha iyi bir fikrim var. Tur başında mı yapıyor bunu? Üzdü be. O zaman dur şöyle yapalım.
Yok olacaklar.
Gerçekten o muhabbet üzdü. Gel abi. Bir Kadregrin daha. Şimdi
Gazabımdan kork.
tam olarak bu şekilde saldır kanka. Shyvana'm level atlayacak. Ejderhaların bu kadar güçlenmesini istediğine emin misin ya beyefendi?
Benim gibisi yok.
Neyse sen bilirsin. Bu arada sevgili dostlar, daha fazla lore videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle 100 like'ı geçersek anında video atacağım. Hani 10 dakikada mı geçtik 100 like'ı? Direkt atıyor olacağım. O yüzden sıkıntı yok. Hani sıkıntı etmeyin. Pas geç abi. Elimin şu an iyi olduğunu düşünüyorum. Yer zaten ağzına kadar dolu. 3 tane hayvan gibi ünite var. 2 ünite stunlı. Elinde 3 kartı var rakibin. Çok güçlü bir üniteyle kesmeye çalışırsa Gentleman düellosu var elimde. 2 tane. Artı 2 verip de kesiyor olmam inanılmaz iyi olacak. Ki bahsettiğim buydu bak. 10'a 7 ya. Şimdi olayın güzelliği şu şekilde oluyor olacak. Gerçi neden güçlü olanı vereyim ki? Böyle yapalım ki adam akıllı rakibe saldırmadan bile rakip teslim oldu arkadaşlar. Okey. Bir el daha atalım bu desteğiyle. Karşımızda Master Yi ve Seraphine var şimdi sevgili dostlar. Vallahi tostlar diyecektim ya. Ulan Mehmet Efe ile şey. Aslında var ya, bu eli aynen böyle bırakabiliriz ha. Bu deste zaten yavaş gidiyor olacak. Mahvolmuş ejder muhafızı ve Shyvana güzel. Bir de diğer Shyvana arkadaşlar. Rakip çekmemizi sağlayacak. O yüzden iyi aslında. Gerçi bu bir manalık hex teknisyen Palo ile içimizden geçebilir şu an tabi ama. Abi Iris. Rastgele bir kabuk çağırırız. Bu çok kötü bir kart. Ya tabi rakip için iyi ama bizim için çok kötü bir kart.
Devam. Frankie Four Fingers. Gel abi ejder muhafızım. Bunu elinden almak isteyebilirim. Teke tek çatışma gerekirse atarım yani. Elimde 3 tane Shyvana var.
Bu mirası eski görkemine kavuşturacağım.
Kaç etti? 4 mü ettim? Okey, pas geç. 4 etmese bu arada alırdık elinden. Openlamazsa çok inanılmaz iyi olur. Shyvana oynayacağım. Hadi açlık yap be oğlum. <laughs> Abi sırasıyla gideceğiz. Shyvana, Carlayan Ejder, biz. 2 tane, yo, manası düşük bir tane büyü aldım. Ne abi bu? Okey, teke tek çatışmam gitti. Shyvana ablamız gelsin.
Fırından fazla.
Pas geçeceğim bu arada. Ekstra bir hamle yapmam burada. Oğlum tam teke tek çatışmalık yer var ya. Bunun akışı gerçekleşecek bir de. Bence ailesi burada alabiliyorken elinden alalım. 5'e 5 olsun. Diğer tur dikil karşına oynayıp zımbırtı vereceğim. Bu iki buff benim için önemli. 6'ya 6 olacak çünkü. Bu 4'e 4 olacak. Sıkıntı orada. Gel abi.
Ejderhanın gazabından kork.
Ya da daha iyi bir fikrim var.
Önemsizler.
Master Yi'yi almak yerine bunu alabiliriz değil mi? 8'e 7 olacak çünkü. Burada mana bekletiyor olacağım. Bir dakika, benim elimde bir teke tek çatış... Aa, attı değil mi onu? Pas geç. Saldırabilecek kıvamda değil. O bakıma güzel. Leş var. Pekala. Bloğa çıkarız ya. Çok problem olmaz. Max 5 hasar yerim burada. <laughs> Çok iyisin abim. Master Yi'ni elinden alıyor olacağım. Diğerleriyle saldırmayacaktır zaten. Gel Carlayan ejderim. Shyvana level atlıyor değil mi? 8, 12 mi oluyor? Aynen.
Boş durmayacağım.
Pas geç. Şimdi bak, odaklama büyüsü artı 3 can verecek. 7 artından Gentleman Düellosu vereceğim. Burada akışı gerçekleştirmek isteyecek. Ama bilmediği şey şu ki rakibin bir manası kalıyor arkadaşlar. Ben de bu sayede bunu yapacağım. 9, 15 oluyor.
Dingin kalp.
Ve burada benim Shyvana'm doğrudan level atlıyor. Bu benim için inanılmaz iyi bir hamle. Buradan beyefendinin kendisine çok teşekkür ediyorum. Elinde 3 kart var bir de. Son turu bitir abi. Bakayım iyi bir kart verdim mi vermedim. Zaten oynayabilecek ekstra bir şeyimiz yok.
Şimdi sen bunu çek. Tamam mı? Sen bunu çek. Bu da dümdüz saldırsın. Burada artı 2 artı 2 almasının yanında baştan başa saldırı var ve 5'e 5 iyileştirecek. Yani zaten elinden oynayacağı şeyi alıyor olacağım. Ben yani turlar bendeyken rakibin yapabilecek çok bir hamlesi yok baktığın zaman. Artı 2 verdi değil mi? Şimdi kanki ben böyle yaparsam 16'ya 9 oluyor. 5 can iyileşiyor değil mi? Peki eğer ben böyle yaparsam ne oluyor? 8'e 3 oluyor, 14'e 8 oluyor. Tekrar düşünüyorum. Böyle yaparsam nasıl oluyor? 16'ya 9 oluyor. Sanırım bu şekilde yapmak bizim için çok daha iyi. Burada güvendiğim şey aslında tamamen centilmen düellosu arkadaşlar. Ek bir hamle yaparsa rakibin beyefendinin içinden geçiyor olacağız. Tam öyle tahmin etmiştim. O zaman buna artı 2 verip bununla savaştırsam onu da 10 kaç? 6 mı oluyor? Peki bu şekilde yapsam yine ölüyor değil mi? Neyse. Dinay'ını aldık abi elinden. Carlayan ejderim gitsin artık, yapacak bir şeyim yok. Şunun hasar almasını istemedim aslında da. 6-7 oluyor değil mi? Aa, burada Shyvana'nın dikil karşımasıyla buna verip teknisyen paloyu çekebilirdik aslında. İşte bazen zeka önemli bir şey oluyor arkadaşlar. Baba burada rakibe suru verdirtelim artık direkt. Gentleman düellosuyla bunun elinden alacağım. Valla 16'ya 10'luk bir Shyvana'm var. Adamın elinde tek kart var. Bilerek yaptım. Elinde bedeli 2 olan yeni geçici bir büyü verecekti bunu yapsaydı. Ne oynuyor başka? Seraphine. Yani beyefendinin buradan çevirmesi bir tık zor bence artık arkadaşlar ve ben kazandığımıza inanıyorum. Bu arada aklıma gelmişken her gün 8'de Twitch'te yayında oluyorum arkadaşlar. Gelirseniz açıkçası çok mutlu olurum. 8'de 10 arası. Mesela dün gece Outlast'ı bitirdik 4,5 saatte. İnanılmaz sardı. Yani en azından izleyenleri sardığını düşünüyorum. Bu yüzden gelirseniz bence çok tatlı olur. Zaten burada da büyük ihtimal AFK kalacağız diyecektim. Okey, 5 hasar alacağız. Kanat gelen baba ejder gelsin. Diğer turda Kadregrin'i oynayınca zaten rakip büyük ihtimalle sur verecektir diye düşünüyorum. Geç abi karşılaşmayı. Aslında diğer tur bir baba ejder daha oynayabiliriz biliyor musunuz? Turu bitir. Bunun saldırması gerek ama değil mi? Her şekilde.
Gerçi ejder çekip çekemeyeceğini bilmiyoruz abi, gel. Kanat gelen baba ejder gelsin de. Güzel abi. Carlayan ejderde 14'e 20. Oyun bilerek bir tık uzamış gibi oldu ama riske atmak istemedim. At kanki varsa bir yargı. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Buna hizaya gel versem. Tamam mı? Ardından buna bunu yapsam. Özür dilerim. <laughs> Tamam. Bu şekilde benim için okeydir. Rakibin elinde hiçbir şey kalmadı artık arkadaşlar. Ki gördüğünüz üzere de beyefendi teslim olmayı artık tercih etti. Okey. Bu desteğiyle bir el daha atalım. Karşımızda şimdi Janna ve Caitlyn var arkadaşlar. Baba bunu gönder. Bence donanımlı hazine avcısı da gitsin. Mahvolmuş ejder muhafızı ve tek tek çatışma güzel. Abi Kadregrin'lara kalırsa bu oyunu kazanırız. Ama ben zannetmiyorum ki Kadregrin'e kalsın. İyi yanı şu, Teemo ile oynamıyor. Teemo ile oynaması inanılmaz güzel. Caitlyn 3 manaya 3'e 3, 3 manaya 3'e 4'üm var. Yani bir tık daha iyi durumdayım aslında. Ki müdüre telsi ile beraber inanılmaz bir combo yapabiliriz. Ama müdüre telsi bayağı güzel ya. Full pas geçerek geçiyoruz. Benim ejder muhafızım gelsin abi. Bir şey oynayacağımdan değil de. Okey, saldır. Kesmem yok mu peki? Koruyabilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum ya. Bu Caitlyn'i oynaması bence inanılmaz kötü bir hamleydi. Teke tek çatışmayı... Okey, turu bitir. Henüz atmak istemiyorum abi. 3 tane teke tek çatışma var elimde. <laughs> Abi 5 manaya 5'e 5, bir de saldırı ve destekleri 2 kere yapıyor ya. İnanılmaz güzel değil mi ya? Görselini falan aşırı beğendim.
Yanındayım.
Okey, pas geç. Oynayacak bir şeyim yok ki.
Esen rüzgar, fırtınanın habercisi.
Gel abi. Burada ikisiyle beraber yine saldırıyor olacağım. <laughs> Bloğa çıkmayacaktır. Janna'sını falan aldık ama bu tur. Janna'dır, Caitlyn'dir. Saldır kanki. Kirli çıkı ne alaka? Gerçi tuzak odaklı gidiyor değil mi? Bunu elinden alabiliriz. Gerçi kaç tuzak koydu? Daha 0. 8 hasar.
Mesai saati bitti.
Şimdi 2 hasar. Buna da stun değil mi? Biz boşuna bekletmedik kanki. Ama elinde varsa bir Caitlyn büyüsü ya da bir artı 2 daha bunu elimden alır.
Korkularını Ben yanındayım.
Okey, sıkıntı yok. Aslında burada artı 2 vermek yerine sanırım teke tek çatışmayla bunu ve onu takasa sokabilirmişim ama bununla...
Dinmeyen fırtına.
Neyse, problem yok abi. Batık tapınak geldi bir de. Bu tur bence Kadregrin oynamak yerine, gerçi kesemem ki. Gerçi destek 6 tınısı var ama abim. Ya da bir ellik riske gireceğiz. Gel. Diğer tur ikisini birden kesiyor olacağım.
Esen rüzgar, fırtınanın habercisi.
Şimdi totalde abi 6 kartı vardı ya. Her tını gerçekleştiği için bu bana sıkıntı yaratacak. Ama tur bende olduğu için direkt openlıyor olabilirim. Gel abi. Bir Kadregrin daha iyi olacaktır. Janası bu tur level atlayabilir. Oynayacağı karta göre. Ama teke tek çatışmalık banam var. Sıkıntı yok. Kadregrin'leri oynadığım her an için artı 4 artı 4 alacaklar. Yani hiçbir şey de ifade etmeyecek baktığın zaman. Sen bunu, sen bunu, 6'ya 6'da bunu. Hatta şöyle yapacağız ki bu bunlara 2-2 buff versin. Sonuçlandır. Şimdi tekrar Janna oynarsa eğer elinden alırız. Bu yer kartını yok etme ihtimalimiz var. Bu inanılmaz kötü bir kart. Yani bizim için iyi, rakip için kötü bir kart. Şimdi 3'e 5 ya. Elinden gidecek olan ikinci Janna'sı. Ki bu deste zaten Janna ve Caitlyn odaklı. Abi Caitlyn'in yapacağı bombalar şunlar bir şey ifade etmeyecek zaten. İnanılmaz güçlendirdik. Hani bir tane geçit. O da geldi zaten. Deniz böceği. Oha, çok mantıklı ha. Bu şekilde deep'e çok hızlı gidebilirsin. Bir de desteği geri karıştırıyor değil mi bunu? Abi çok iyi. İnanılmaz iyi muhabbet. Pas geç. Oynayabilecek bir şeyim yok benim burada. Bu kesinlikle oynanabilecek bir deste bu şekilde. Saldır. Ekstra buff versin. Minimorph'u gitti. Minimorph'u gitti bu arada. Çok iyi. Pas geçeceğim arkadaşlar. Elini baya baya dolduracak bu efendim. 11'e 5'te teke tek çatışmayı at. 5-2-7 ya. Burada yine buff falan verebilir. Tamam, giden ikinci Caitlyn'im. Abi hayvan gibi üniteler var. 7 tane kör edici bombam. Tıka basa dolu çanta. Bir tıka basa dolu çanta daha. Bir tıka basa dolu çanta daha. Kaç tane oynadı? 2 tane oynadı. Hı hı. 12 tane. Kaç vuruyor? 5 hasar değil mi? Ver. Aha. Ne oldu internete? Bağlantı mı koptu? Okey. Hizaya gel gelsin. Bununla elimden almasına izin vermeyeceğim. Diğer tur Kadregrin oynayıp bunlara artı 4 artı 4 vereceğim. Okey. Pas geç.
Bu inanılmaz kötü oldu ya. Otunu muhabbeti. Bard'la oynadığınızı düşünsenize şunu. Bard Mao Batık Tapınak'la inanılmaz sarar ha. 41'e 16 da Kadregrin gelsin abi. Herkese art 4 art 4 vermek şu an daha değerli bence. Koyduk mu oturtacağız. 4'e 5'te bunu çekeceğim. Diğerleriyle saldıracağım ve oyun bitti. Stun'ı şunu bunu ekstra bir şey yoksa. Saldır abi. Çok iyi bir hamle değildi ya. Biz burada kazanmış bile olabiliriz. Minimor. İçeriden bilgi. Sonuçtandır. Yani iki kart çekeceğiz de 11 mantar var totalde. Tınımını da bir şey ifade etmeyecek. Bunu elinden alıyor olacağım. Bu tur bitti kanki oyun. Ölmezse ki o kadar hasar çıkartacağını zannetmiyorum yani. GGVP ez yani, okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.